Önce şöyle bir bilinçaltına baktım. Bilinçaltında ne var ve sevgili Katina bize ne söyledi ona da baktık. Bilinçaltında bir iletişim kurma isteği var. Ve bu iletişimi kurmaya imtina ediyor. Neden? Yanlış konuşabilirim, pervasız konuşmalarla geliyor. Hani kırıcı olabilirim diye belki kendine engel koyuyor. Son ve bitiş. Artık bitti dediği, biz bittik artık, bitiş benim için. Ama iletişim kurmak isteğini engellemesi tamamen onun kırıcı olmaktan korkmasıyla alakalı. Bu son bitişte çözüm yolları. İşte bitti ama hani yeniden bir şeyler olur mu ya da kendi hayatına dair bir şeylerin çözümünü arıyor olabilir. Evet, onun hayatına dair bir çözümleri arıyor. Fareler kartı geliyor. Onun etrafında hırsızlar, onu dolandıranlar, hakkını çalanlar, hakkını yiyenler, mahkemesel bir durum varsa mesela mahkemesel bir durumdan da bahseder bize fareler kartı. Ve süpürge kartıyla da demek ki burada gerçekten etrafı çok toksik bir topluluğa sahip olan biri yansıyor buraya. Burada uğradığı haksızlıklarla ilgili hayatında çözüm arıyor anlaşılan. Çözüm yolları arayışı bununla alakalı. Ve burada yükselmek istiyor. Yani o star olmak gibi deriz ya, hani o bütün enerjisini toparlama enerjisinde. Ve burada arkadaşlarıyla, dostlarıyla alakalı bir sıkıntı yaşıyor olabilir.